Sevgili dostlar, şu anda Adıyaman Kahta ilçesinin hemen 3-4 kilometre berisindeki Karakuş Tümülüsü'ne geldik. Burada iki tane böyle sütun var. Komagene Krallığı döneminde kadınların mezarı olarak inşa edilen tümülüs şu anda karşımızda. İki tane burada böyle sütun var. Bir sütunun başında, bir de bu sütunun başında. Birinde kartal, birinde de boğa heykeli varmış kabartmasıyla. Bunların bir tanesi gitmiş, diğeri kalmış. Şurada Kartallı sütun dediğimiz bu bölüme geldik. The Eagle Column diye ifade edilen Kartallı sütunun hemen yanındayız. Burası bir ovaya, bir vadiye bakan bir bölge. Şimdi ben size şeyi de göstereceğim. O vadiye bakan yeri de göstereceğim. Muhteşem verimli arazilerin olduğu bir vadi burası. Şöyle bakın, aşağı doğru göstereyim. En çok yetişen şey burada fıstık, badem, efendime söyleyeyim nar, incir, zeytin, her şey var desem yeri var. Şu ileride görünen bu Atatürk Barajı'nın uzantısı, kolları. Atatürk Barajı Kahta ilçesine hitap ediyor. Yakın yani bu şeyler Urfa'yla Adıyaman sınırlarının.